Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, bizi takip eden, bizimle olan değerli arkadaşlarıma gerçekten yürekten selamlar. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Ben bir önceki videomda size bahsetmiştim. Özellikle bu S G K uzmanı adı altında maalesef işçi ve emekçi kardeşlerimizi sömürenler var. Danışmanlık hizmeti adı altında üç kuruşlarına göz dikiyorlar. Bunlardan bir şekilde kurtulmamız lazım diye bahsetmiştim. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Şimdi buradan yayınlarımızı birazcık daha hızlandıracağız. Şöyle bir formata geçiyoruz arkadaşlar. Bu videomun altına sizler suallerinizi soracaksınız. Daha sonra sırayla küçük kısa videolarla sizlere buradan cevap vereceğim. Dolayısıyla bir soru bin kişiyi ilgilendiren bir soru bin kişiye bir cevabı ulaşmış olacak gibi düşünün. Diyelim bu, bu videonun altına sizler suallerinizi sordunuz. Sırasıyla gideceğim ben. Bir sonraki videomda işte bazı soruların cevabını vereceğim. O videomdan da sizlerin sualinize cevap gelmemişse oradan tekrardan sizler suallerinizi soracaksınız. Yani sırayla gideceğiz gibi düşünün. Günümüz sendikacılığı zaten yerlerde. Sizler de bunun farkındasınız. Yine bunun yanında işçi bir ekmeğin peşindeyken işçiyi sömürmek isteyenler var. Bu tuzaklara da düşmemeniz adına biz yine üstümüze düşeni yapacağız. Bunu belirtmek istiyorum. Bugün startı veriyoruz. Buradan bu paylaşımın altına sorularınızı sorun. Sırayla dediğim gibi kısa videolarla cevaplar vermeye başlayacağım. Kesinlikle ve kesinlikle danışmaymış, bilmem oymuş, uzmanmış, avukatmış. Yani bütün avukatları bahsetmiyorum. Tabii ki tenzih ediyorum iyilerini. Lütfen bu tuzaklara düşmeyelim. Bunu belirtmek istedim. Bir de arkadaşlar dediğim gibi bir önceki videomda stüdyo ortamına taşıyıp T V formatında yayın yapmak adına da katıl butonundan bizi sevenler, sevenler için diyorum, yıllardır takip edenler için diyorum, katıl butonundan muhakkak destek olun ki bizler de bir şekilde güç birliğiyle, yani el birliğiyle gücümüz daha yükselsin. Bütün bilgileri burada emekçilere verelim ve de akıllarındaki bütün soru işaretlerini giderelim. Davalık olan durumlar da olabilir. Bununla ilgili de yine kötü avukatların eline düşmemeleri için elimizden geleni yapacağız. Parayla danışmanlık hizmeti biz yapmayacağız. Sadece burada bir katılla e, bizim daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Yani düşünün, yedi buçuk lira, yirmi beş lira, yüz elli lira aylık gibi düşünün. Ee, bu da yıllardır verdiğimiz emeğe karşılık en azından e, biz de e, bütün şimdiye kadar yıllardır cebimizden hep harcadık. E, yine cebimizden harcayacağız ama en azından bir kısmına da siz destek olun diye düşünüyorum. E, umarım anlayan anlamıştır. E, gerçekten yıllardır bizi takip eden, sevgilerini sunan değerli kardeşlerimden e, bu desteği bekliyorum diyeyim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunarım.